Dersimizin ikinci konusu sosyal medya ve kimlik inşası. Bu konuda sosyal medya nedir, kimlik nedir, kimlik inşası nasıl olur, sosyal medyanın kimlik inşasına katkısı ya da katkısı ne derece olmaktadır? Bu konular üzerine sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Sosyal medya dediğimiz zaman sosyal medya Web 2.0'ın kullanılmaya başlamasıyla geleneksel medyadan ayrılmaya başlamıştır. Önceden biliyorsunuz tek yönlü bir paylaşım vardı. Birileri paylaşıyordu. Biz bunları sadece okuyucu olarak, salt okuyucu olarak ne yapabiliyorduk? Bilgileniyorduk. Ama ne zaman ki Web 2.0 ile beraber bu çift yönlü içerik alışverişine erişim sağlandı. Ve biz buna ne diyoruz? 2.0 ile beraber çift yönlü içerik alışverişinin sağlandığı medya, sosyal medya diyoruz. Sosyal medya insanların birbirleriyle internet üzerinden paylaşım yaptığı ve diyaloğa girdiği sistemler bütünüdür. Sosyal medya kullanıcılarının her birbirleriyle eş zamanlı ve çift taraflı bir şekilde bilgi paylaşılmasını sağlayan medya sistemine verilen addır. Günümüzde kullanılan sosyal medya sembollerini görüyorsunuz. 2025 yılında en çok indirilen sosyal medya uygulamalarını şöyle bir göze atacak olursak Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp, Messenger, Telegram, Snapchat, X, Pinterest sayılabilir. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp, Messenger, Telegram, Snapchat, X, Pinterest. Bunlar üzerinde hemen hemen birçoğunuzun bilgi sahibi olduğunu biliyorum. Bunların biraz daha detayları slaytta var. İsteyen orada da tekrar bakabilir. Sosyal medyanın kullanım alanları nelerdir? Sosyal medyayı biz sosyalleşmek amacıyla eğlenmek, öğrenmek, haber almak, başkalarının fikirlerini anlamak, sosyal analizler yapmak, öğretmek, anlatmak, bilgi vermek, paylaşmak, ünlü olmak, satış yapmak, tanıtmak gibi yüzlerce farklı amaçla sosyal mecraları kullanıyoruz. Sosyal medyanın yararları.
Sosyal medyanın yararlarını şu şekilde ana başlıklar altında söyleyebiliriz. Sevdiklerimizle iletişim sürdürmemize yardım eder. Bilgiye hızla ve kolay erişim sağlar. Satış ve pazarlama fırsatlarını arttırır. Kariyer fırsatları sunar. Farkındalık kazandırır. Gündelik hayatı kolaylaştırır. Farklı kültürler hakkında bilgi verir. Eğlenceli içeriklere erişim sağlar. Sosyal medyanın zararlarını da şu başlıklar altında inceleyebiliriz. Bağımlılık yapabilir. Özgüven eksikliğine yol açabilir. Güvenlik sorunları yaratabilir. Yanlış bilgiler sunabilir. Siber zorbalığa alan tanıyabilir. O zaman hem yararlarını hem de zararlarını ana başlıkları olarak gördük. Bundan sonraki süreçte sosyal medyanın uygulamaları kullanırken kullanıcıların dikkat etmesi gereken bazı özellikler var. Onları da hakkında kısaca bilgi vereyim. Sosyal medya platformları kullanırken geçirdiğimiz zamana dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sosyal medyaya başladığınız zaman zamanın nasıl geçtiğini inanın bilmiyorsunuz. Size belki 5-10 dakika geçmiş gibi oluyor ama bir bakıyorsunuz ki hiç de öyle değil. Dakikalarca başında sosyal medyanın başında vakit geçirmiş oluyorsunuz. Aşırı sosyal medya kullanımından kaçının. Kendinizi küçük düşürecek tavırlar sergilemekten ve yorumlar yapmaktan uzak durun. İşiniz ve iş arkadaşlarınız hakkında sosyal medya platformları üzerinden konuşmayın. Şirketiniz ve işiniz ile ilgili proje ve detayların paylaşılmasından kaçının. Diğer kişiler hakkında kötü konuşmayın ve onlara hakaret etmeyin. Gündelik yaşamınızı çok paylaşmamaya özen gösterin. Özellikle çocuklarınızı sosyal medya uygulamalarındaki olumsuzluklardan korumak için kontrollü bir şekilde sosyal medya platformlarını kullanmalarını sağlayın. Sosyal medya üzerinden tanıştığınız kişilere şifre ve banka bilgilerini paylaşmayın. Benlik nedir? Ben, benlik ve kişilik genellikle aynı anlamda kullanılır. Kişiyi o kişi yapar, kişiyi başkalarından ayıran duygu, tutum ve davranışların örgütlenmiş bütünlüğünü anlatır. Benlik kavramı insanın kendi benliğini algılama ve kavrama biçimi olarak tanımlanır. Kişiliğin altyapısı benliktir. Benlik gelişimi gösteren bir şeydir. Benlik kendi yapısını oluşturması ile belirli etkileşimlere karşılaşmaktadır. Bu etkileşimler sonucunda birey benlik oluşumunu tamamlayarak toplum içerisinde kimlik algısına erişmektedir.
İdeal benlik, kişinin ulaşmak istediği ve sahip olduğu takdirde kendisini çok değerli kılacağı benlik kavramını ifade eder. Bu durumda kişide ortaya çıkan uyumsuzluk, gerçek benlik ile ideal benlik arasındaki farktan kaynaklanmaktadır. Ancak bu iki benlik arasındaki fark kaçınılmazdır. Hayaller ve gerçekler gibi. Hayaller Paris diyor. Gerçekler gecekondu diyor yani. İdeal benlikte de aynı şekilde. Kimlik nedir? Kimlik en geniş anlamıyla bireyin tüm özelliklerini kapsar. Hem kişinin kendisini nasıl gördüğü hem de toplum tarafından nasıl görüldüğü kimlik kavramıyla ilgili konulardır. Kimlik bir özellik, bir nitelik belirtisidir. Birer özellik, birer nitelik gösteren kimlikler her şeyden önce ve aynı zamanda farklılıklardır. Kimliğin oluşumu, bireyin doğduğu anda şekillenmeye başlar kimlik. Kalıtımsal etmenlerin yanı sıra zaman içerisinde psikolojik, sosyal ve kültürel etmenlerden de ne yapar? Etkilenir. Kimliği oluşturan unsurlar nelerdir? Söz konusu kimliği dil, tarih, kültür, coğrafya, vatan gibi bir takım unsurlar meydana getirmektedir. Ancak kimliği oluşturan asıl unsur ise din ve inançtır. Kimlik inşası nedir? Kimlik inşası geçmiş deneyimleri ve gelecek beklentilerini hesaba katarak kişinin tutarlı bir temsilini oluşturma sürecine ifade eder. Kimlik inşasını etki eden faktörler: kalıtım, kişilik özellikleri, aile, arkadaşlar, coğrafi konum, bireyin toplumu algısı, çevresel özellikler, toplum, kültür, din, ırk, etnik köken, sosyal medya. Kimlik çeşitleri de dört ana başlıkta incelenir. Kişisel kimlik, bireysel kimlik, sosyal kimlik ve kolektif kimliktir. Kimlik eksikliği nedir? Kimlik bozukluğu, bireyin kimlik, hafıza ve farkındalık gibi temel bilişsel işlevlerinin kesintiye uğradığı bir psikolojik bozukluktur. Bu durum bireyin birden fazla farklı kişilik, alt kişilikler veya alterler benimsediği ve bu kişilikler arasında geçişlerin olduğu bir durumu içerir.
Kimlik bozukluğunun neden olduğu durumlar, kimlik bozukluğunun kökeninde ağır çocukluk travmaları veya uzun süreli istismar gibi aşırı stres durumlarından kaynaklanır. Çocukluk döneminde yaşanan bu tür travmalar bireyin kendini korumak için gerçeklik algısından uzaklaşmasına ve farklı kimlikler geliştirmesine yol açmaktadır. Sen kimsin sorusunu, sen kimsin sorusunu sorusu birinin kimliğine sormak için sen kimsin sorusunun cevabında kişinin toplumsal rolleri ve statüsü hakkında bilgi sahibi olmak amacıyla sorulur. Ben kimim? Sizi toplumsal hayatta tarif eden rollerinizle ilişkilidir. Her birimizin birçok görevi vardır, birçok rolü vardır. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben adımı söyledim, adım Adnan Yeşil. Erkeğim, birinin oğluyum, yani evladım. Bir eşimin kocasıyım, kocayım, görevim var. Yazarım, devletim ve vatanımı, milletimi seven biriyim, Müslümanım gibi birçok rollerde birçok özelliklerimizi ne yapabiliriz, niteliklerimizi söyleyebiliriz. Sosyal medyada kimlik inşası. Sosyal medya ve günlük hayatta arkadaşlar ne yaparız? Kendimizi tanıtmaya çalışırız. Kendimizi tanımlarız. Sosyal medyanın çıkmasıyla beraber işte kendimizi tanıtmayla ama biraz daha farklılıklar oluşmaktadır. Çünkü yüz yüze iletişimde kişilerin yalan söyleyip söylemediğini, ne kadar doğru söyleyip söylemediğini belki göz temasıyla anlamanız mümkün ama sosyal medyada bunu anlamanız mümkün değil. Bunu da sosyal medya kullanıcıları bazen lehlerinde bazen de aleyhte olarak kullanılabilir. Gerçek hayatta yüz yüze olduğumuz bir ortamda sen kimsin sorusuna nasıl cevap veririz? Kendimizi nasıl tanımlarız? Sosyal medyada kimliğimizi oluştururken kendimizi nasıl tanımlarız? Kültürel göstergeler üzerinden kimlik inşası. Sosyal medya platformları kullanıcıların yalnızca bazı yönlerini sadece öne çıkarmaya yönlendirmektedir. Kişiler genellikle paylaşım için en tarz, en güzel, en çekici görsellerini seçmektedirler. Kullanıcılar gerçek hayatlarında oldukları kişiyi iyi şekilde göstererek olaylara odaklanabilmektedirler. Olumsuz taraflar yansıtılmadığı gibi başkalarının yaptığı olumsuz yorumlar da kaldırılabilmektedir.
Kimi bireysel nitelikler ve davranış şekilleri ön planda gösterilmekte, bunlar da çoğunlukla güzel görünme, sosyal olma ve başarılara odaklanmaktadır. Kimliğin belirli taraflarının yansıtılması olunmak istenen insanın özelliklerini gösteren içeriklerle gerçekleşmektedir. İnsanların içerik oluşturabilmesi ve profillerini yönetme kontrolünü ellerinde bulundurması, kimliklerin oluşturma ve sunma anlamında onları yetkin kılmaktadır. İnsanlar sosyal medya profillerinde okuduklarını, seyrettiklerini, gezdikleri yerleri oluşturdukları içeriklere konu edebilmektedir. Kullanıcılar çevrim dışı yaşamda gerçekleştirdiği kültür, sanat alandaki eylemlerini görselleştirerek hesaplarında paylaşabilmekte ve bu sayede içerikleri inşa etmek istediği kimliği destekler nitelikte kullanabilmektedir. Kendi ilgi alanlarından ve estetik bakış açısından ipuçları barındıran bu yöndeki paylaşımlarla ve bu ortamlarda bulunan diğer bireylerin o kullanıcı hakkında bilgi edinmesini sağlamakta, kişinin bilgili ve kültürlü olabileceğine dair imaj yaratmaktadır. Bu ayrıca kişinin kendini kültürel teşhirini yaptığı manası da taşımaktadır. Kullanıcılar gerçekleştirdikleri çalışmada sosyal medyadaki bireylerin yaptıklarının buralardaki diğer insanlar tarafından incelenme ihtimalinin olduğunu bildiğinden dolayı kendi bireysel reklamlarını öz bilinçle oluşturduklarını görmekteyiz. Yani insanlar potansiyel izleyicilerini düşünerek havalı işaretleri tercih etmektedirler. Kimliğin belirleyicileri olarak tüketim kültürünün etkisiyle sahip olunanların ve tüketim tercihlerinin de bulunduğunu ifade etmektedir. Bir insanın yediklerinden kültürel materyallere kadar tükettiği tüm şeyler bireyin kimliğini inşa etmesine destek olmaktadır. Sosyal medya kullanıcı ağlardaki performansıyla kimliğini oluşturmaktadır. Bu performansla filmler, müzikler, televizyon programları, kitaplardan oluşan ilgi alanları dijital kültürel işaretler olarak kullanılarak kişinin profil vasıtasıyla bir zevk ifadesi olarak bir araya getirmektedir. Bu çalışmalarda da ifade edildiği gibi insanlar kültürel performanslarını gerçekleştirdikleri estetik seçimlerle nitelikli kimlikleri inşa etmeye çalışmaktadır. Özgün, prestijli ve zevk sahibi bir görünüm oluşturmak ve başkalarının da bu algıyı yaratmak adına kültürel işaretlere başvurmaktadır.
Bulunduğu yerleri, yaptıkları, okudukları belgeler nitelikteki içerikleri bir taraftan insanların takiplerine nelerle meşgul olduğu bilgisi verirken bir taraftan da diğerlerinin o kullanıcıya ilgili izlenimlerini yönlendirmektedir. Bu durum içinde bulunan ortamdaki insan sadece faaliyetlerde bulunup anı yaşamak yerine zorunluluk veya gereklilik duygusuyla yaptıklarını belgeleyip paylaşma ihtiyacı hissetmesine sebep olmaktadır. Arzu edilen ve edilmeyen kimlik imajları kişilerin kendilerini sunmalarına yalnızca ne olduklarından değil, olmayı istedikleri ve istemediklerinden de beslenmektedir. Bu yüzden de insanlar elde etmek istedikleri kimliklere paralel bazı izlenimleri yansıtmaya yönelmektedir. Bulunulan kafe, seyredilen sinema filmi, gidilen konser, okunan kitap, ziyaret edilen şehir veya ülke, sınavda elde edilen başarı, tüketilen gıdalar veya benzeri diğer tüm faaliyetler yalnızca kendi öz faydaları ile sınırlı kalmamaktadır. Bunların tümü veya daha fazlası sadece bireyin gerçekleştirdiği bir eylem değil, kimliğini diğerlerine gösterebilmesi bakımından sosyal medyadaki paylaşımlarının da kaynağını oluşturmaktadır. Kişiler hem sahibi olmak istedikleri kimlikleriyle örtüşen özellikleri açık bir şekilde iddia ederek kimliklerini oluşturabilmekte, hem de bu kimliklere uyumlu davranarak özgüveni arttırma durumunu ortaya çıkarmaktadır. Gerçekleştirilen tüm faaliyetler sosyal medya paylaşımında kullanılan potansiyeline sahiptir. Bunların tümü ve daha fazlası sadece bireyin gerçekleştirdiği bir eylem değil, kimliğin değerlerinin gösterilmesi bakımından sosyal medyadaki paylaşımların da kaynağını oluşturmaktadır. Gerçekleştirilen tüm faaliyetler sosyal medya paylaşımında kullanılma potansiyeline sahip bulunmaktadır. Ayrıca bu durum içinde bulunan ortamdaki insana sadece faaliyetlerde bulunup anı yaşamak yerine zorunluluk veya gereklilik duygusuyla yaptıklarını belgeleyip paylaşma ihtiyacı hissetmesine sebep olmaktadır. Arzu edilen ve edilmeyen kimlik imajları kişilerin kendilerini sunmalarına da yalnızca ne olduklarından değil, olmayı istedikleri ve istemediklerinin de beslenmektedir. Bu yüzden de insanlar elde etmek istedikleri kimliklere paralel bazı izlenimleri yansıtmaya yönelmektedirler. Kişilere hem sahip olmak istedikleri kimliklerle örtüşen özellikleri açık bir şekilde iddia ederek kimliklerini oluşturabilmekte hem de bu kimliklere uyumlu davranarak özgüvenini arttırma durumunu ortaya çıkarmaktadır.
İnsanlar diğer kişilere karşı gerçekleştirdikleri sunumunda belirli imajları ortaya koymak için benliklerinin kim tarafından seçme ve seçildiklerinin ne şekilde aktarılacağını bilinçli olarak kontrol ederek stratejik davranabilmektedirler. Bazı insanlar stratejik davranıp sunumlarını yönetmek için süreci manipüle etse de bazı insanlar gösterdiği imgeler gerçekte onların nasıl olduklarıyla doğrudan ilişkilendirilebilmektedir. Fiziksel yaşantısında sinema tutkunu, iyi bir okuyucu ve seyahat etmeyi seven bir insan sosyal medya profilinde de bu kimliğini göstererek paylaşımlar yapabilmektedir. Sosyal medyanın kimliğimizin oluşmasında katkıları nelerdir diyoruz. Buna da şu bilgilerle açıklamalarda bulunacağız. Bireyler gerçek hayatta paralel olarak internet aracılığıyla girdikleri sosyal medya platformlarında birçok kişi etkileşime girebilmekte ve çeşitli hesapları takip edebilmektedir. Aynı zamanda bu ortamlar kullanıcıların kendilerine yansıtmasında ve oluşturmasında da önemli rol oynamaktadır. Dijital kimlik. Birlikte dijital dünyanın en önemli kahramanlarından biri olan dijital kimlik konusuna bir göz atalım. Her yerde adını duyduğunuz ama gerçekten ne işe yaradığını bazılarımızın bilmediği, hadi bu dijital kimlik kavramı biraz birlikte keşfetmeye çalışalım. Dijital kimlik internet dünyasında senin kim olduğunu temsil eder. Dijital kimlik online hayatımızın bel kemiğidir. Dijital kimlik insanların internet aracılığıyla içerisinde girdiği ortamların onlara sundukları özellikler çerçevesinde kendilerini yazılı, işitsel ve görsel temsillerle oluşturmasıdır. Kullanıcılar hesaplarına ekledikleri bilgiler, profil fotoğrafları, kullandıkları gruplar, var olan veya yeni edindikleri arkadaşlarla kurdukları iletişim ağ ve bunları yönetme biçimleriyle kimliklerini aktarmaktadırlar. Bütün paylaşımlar diğer kullanıcıların kişinin beğenileriyle ilgili bilgiyi yansıtmakta, kıyafet, hobi ve müzik gibi alanlarda seçimlerini sunmakta, duygu ve düşüncelerini ifade eden paylaşımlarla da kendisiyle ilgili ipuçları yaymaktadır. Bunun yanı sıra insanlar kendi gibi düşünen kişileri bularak topluluklar oluşturmakta ve bu gruplar içerisinde kimliğini geliştirmektedir. Böylece sosyal medya bir yandan kimliği yansıtma, bir yandan da kimlik için bir etki alanı oluşturmak olmaktadır.
Siber ortam, çevrim içi etkileşimde çok sayıda fırsata zemin hazırlamakta ve kişilerin bu ortamlardaki diğer insanlarla etkileşime girerek kimliklerinin oluşmasına yönlendirmektedir. Çevrim içi olarak kullanıcıların kendilerini tanımlamaları veya sunmaları bazı durumları ifade etmektedir. İlk olarak insanların çevrim içi kimlikler sunması bu alanların yapısı gereği sosyal olduğunu teyit etmektedir. Bu kişilerin etkileşimi diğerlerinin algılanan şekilde yorumladığı bir bağlam ortaya koymaktadır. Kişinin kendisine verilen bir kimliği elde edebilmesi için bireyin değerleriyle özdeşebileceği ve tanımlanabileceği zeminde bulunması gerekmektedir. Bu nedenle çevrim içi etkileşim tamamıyla tek benci bir eylem değil, bireyin ötesinde başka etkenlerin de göz önünde bulundurulması zorunlu olan bir durumdur. Dijital kimlik, insanların dijital alanda kendilerine dair içerikleri sundukları, paylaştıkları ve tanıttıkları bilgilerin bütününden oluşmaktadır. Bütün sosyal medya dijital kimliklerin oluşmasından gelişmesine kadar önemli etkileşimleri barındıran bir ortam olmaktadır. Gerçek hayattaki çevremiz sosyal ağ siteleri ile genişletilip bu ortamlara taşındıkça bireylerin iletişime girdiği insanlar platformlarda var olma şekilleri, iş yapışları ve gerçeklikleri gibi birçok noktada belirleyici olmaktadır. Kullanıcılar bu ağda paylaşımlarda bulunurken çevrim içi kendilerini sınama ve yansıtma biçimlerini hayatlarına dahil etmektedir. Dijital teknolojilerin bir yandan bireyin kendi kendini izleme ve yönetme durumunu ifade edebileceği yerler sağladığı bir yandan da insanlar hakkında veri toplamak ve bunları daha sonra kendilerini yönetmek ve geliştirmek adına kullanabilecekleri için imkanlar sağladığını söylemektedirler. Kendini izleme kişiye öz farkındalık, düşünme ve yönetme için olanaklar getirirken bir tür benlik pratiği olarak da ifade edilebilmektedir. Bu görüşler bağlamında sosyal medyada kişiye özel bilgilerin tutulmasıyla belirli şekillerde kendini sembolize eden sayısallaşma, bir bedene sahip olma ve kimlik inşa etme sürecinde ortaya çıktığı söylenebilmektedir. Sosyal medya hesabı kişinin kendisini gerçek hayatta dışarıdan görünme durumuna ortadan kaldırmaktadır.
Sosyal medya hesabı kişinin kendini gerçek hayatta dışarıdan görememe durumunu ortadan kaldırmaktadır. Kişi profilinde yaptığı paylaşımlarda hem kendi kendini izlemektedir hem de diğer kullanıcılara yansıtmaktadır. Bu durumda kullanıcı dijital kimliğin kontrolünü elinde bulundurarak içeriklerle şekillendirmekte ve dilediği biçimde yönlendirerek diğer insanlarla iletişime girmektedir. Bu sayede doğru veya yanlışlığın anlaşılmasının güç olduğu duygu, düşünce ve eylemlerin üzerinden kendini tasvir etme yeteneğini elinde bulundurmaktadır. Sosyal medya kullanıcılarının birçoğu kendilerini ya da tecrübelerini doğru bir biçimde aktarma hissi yerine bir kimliği gerçekleştirme gayesiyle motive olmaktadır. Bu sebeple adeta sahne performanslarındaki gibi belli hedeflere ulaşmak için kendi kuratörlüğünü ve hazırlıklarını gerçekleştirmektedir. Bu durum bilhassa Instagram'daki kullanıcılarda gözlenmektedir. Görsel paylaşımlarında olabildiğince otantik görünmek adına çabalar harcamasına sebep olmaktadır. Dijital kimlikle neler yapabilirsiniz? Çevrim içi alışveriş yapabiliriz. Sosyal medyada paylaşabiliriz. Bankalarda sıra beklemeden, zamanı kaybetmeden bankacılık işlemlerini yapabiliriz. Doktor randevularımızı, ilaçlarımızı ve sağlık bilgilerimize kolay ulaşabiliriz. Online kurslara katılabiliriz, dil öğrenebiliriz, hatta üniversite diploması bile alabiliriz. Önemli mesajları gönderebilir, belgeleri paylaşabilir ve işle ilgili iletişim için dijital kimlikle e-posta hesabı oluşturabiliriz. İlgilendiğimiz konularla ilgili çeşitli çevrimiçi formlara katılabilir, yeni insanlarla tanışabiliriz. İş arayabiliriz. Resmi belgeleri saklayabiliriz. Dijital kimliğimizde online platformlarda eğlenebiliriz. Bütün bu dijitalleşmenin gelişmesiyle, dijitalleşmenin her alanda hakim olmasıyla beraber zaman zaman şu soruyu soruyoruz. Yapay zeka günümüzde ne yapıyor? Her alanda artık hissedilmeye başlanıyor, kullanılmaya başlıyor. Burada birkaç soru aklıma geldi. Burada kendi zekamızı mı kullanacağız yoksa yapay zekaya teslim olacağız? Yapay zekaya bir sınırlama getirecek miyiz? Özgür ve özgün mü olacağız yoksa bağımlı mı kalacağız? Karar sizin, karar bizim.
Beni sabırla dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum.